Yaklaşık 2 hafta önce büyük bir toplumsal felaketi maalesef ülkece yaşadık ve tüm toplum olarak kendimize şu soruyu sorduk. Bu olan şey, bu kayıplar, bu tablo adil mi? İşte üzüntümüz, öfkemiz burada daha da katlandı. Adil miydi bu kadar canın yitip gitmesi? Dünya yeniden kurulurken uzay çağından, kolonilerden, yapay zekadan, teknolojiden bahsetmemiz, bu yarışa hazırlanmamız gerekirken maalesef ülkemizin gerçek durumu bu. Bugün Dünya Sosyal Adalet Günü. Adalet talebinin bu kadar arttığı bir dönemde bizler de toplumun adalet talebini yaratıcı düşünce ve güzel sanatları bir araya getirerek bugün burada toplumun hassasiyetlerine vurgu yapan, içeriğinde milli iradenin ve demokrasinin üstünlüğünden çocuk istismarına, çevreden iklim değişikliğine, gelir adaletsizliğinden üstünlerin hukukuna birçok konuda sanat yoluyla toplum hassasiyetini dile getiren, adaletin ötesinde neler olduğunu anlatan bu projeye 20 Şubat Dünya Adalet Günü'nde hep birlikte imza atıyoruz.
Olmayan milletin devlet halinde varlığı temel.